Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Plaja sadece ikinci bina konumundayız. Dairemiz ikinci katta bulunuyor. Ee, iki artı bir ayrı mutfaktan oluşmakta. Dairemizin fiyatı iki yüz bin euro. Altınkum plajına dedik, sadece yirmi metre mesafedeyiz. Full deniz manzarasına sahip dairemiz. Ön taraftaki binalarımız iki buçuk kat imarlı. O yüzden hiçbir zaman önümüz kapanmayacak. Şimdi bu manzaradan başlamak istedik. Biraz sonra dairemizin içine geçeceğiz. Hem asansör kısmından başlayacağız. Dairemizi detaylı bir şekilde size tanıtmaya çalışacağız. Şöyle isterseniz iç kısma doğru geçelim. Evet, dairemiz iki artı bir ayrı mutfaktan oluşuyor. Ee, asansör kısmından, giriş kapısından başlayalım. Detaylıca dairemizi gezelim. Ee, şu dipnotu da bırakalım. Dairemiz eşyasız olarak satışa sunulmuştur. Hemen şöyle burada dairemiz ikinci katta asansörümüz var. Asansörden çıktıktan sonra burada dairemize giriş yapıyoruz. Geniş ve uzun bir koridor alanımız var burada. Hemen çelik kapımızdan girer girmez seni şöyle alayım ki burada W C ve banyo alanımızı gösterelim. Hemen çelik kapıdan girdikten sonra burada bir W C banyo alanımız var. Burada duşakabinimiz yapılmış. Aynalı şekilde. Burada da Visan markanın gömme rezervuarı var. Buraya da bir tane açık renk, beyaz renklerde Hilton lavabomuz kullanılmış. Çamaşır makinesi yerimiz de buraya verilmiş. Hemen koridor alanımızda da bir tane vestiyer portmantolumuz var. Ayakkabılık da diyebiliriz. Hemen sağ tarafımızda bir tane odamız var. Ee, camlarımız çift açılımlı ve otomatik panjurlu. Sineklikleri de takılmış. Yerlerde seramik malzeme kullanılmış. Tavanda da bir tane avizemiz var. Buraya dolap konulmuş. Eşyasız olarak satılık ama bu da örnek olarak durmuş. Dolabımız buraya çok rahat bir şekilde sığmış. Buraya da yatağımızı koyup çok rahat ve burada da geniş bir alan kalmış olur. İlk odamızı tanıttık. Burada uzun bir koridor alanımız var. Hemen ikinci odamız mutfak ve salonumuz da ileride. Ee, yine dipnot olarak düşelim. Eşyasız olarak satılık dairemiz. Burada da çift kişilik bir ebeveyn yatağı atılmış. Yine dolabımız da var burada. Çift açılımlı penceremiz, otomatik panjurlarımız mevcut. Sinekliklerimiz takılmış. Dairemiz iki artı bir ayrı mutfaktan oluşuyor. iki yüz bin euro fiyatı.
Pazarlığımız tabii ki de var. iki artı bir ayrı mutfak. Burada mutfak alanımız. Burada da salon alanımız var. Hemen mutfağı biraz inceledikten sonra salona ve tekrardan deniz manzarasına geçeceğiz. Burada granit malzemeden mutfak tezgahımız var. Çelik evyemiz, mutfak bataryalarımız, lake malzemeden mutfak dolaplarımız var burada. Mutfağımızda bir yazlık için gayet kullanışlı. Ee, buradan da balkon alanımıza çıkışımız var. Şöyle kapıyı açamadık. Buradan da deniz manzarasına sahip ve buradan da ba- balkona çıkışımız mevcut. Şimdi salon alanına geçeceğiz. Hemen burada da salon alanımız var. Yerlerde yine seramik malzeme kullanılmış. Pencerelerimiz çift açılımlı, otomatik panjurlu ve sineklikli. Buraya bir tane L koltuk atmışlar. Televizyon yerimiz hemen burada. Buradan da sürgülü kapıyla balkona çıkışımız var. Yine dediğimiz gibi sineklikleri takılmış. Ee, binamız beş yaşında, beş yıllık bir bina. İkinci kattayız. Asansörlü, iskana alınmış. Hiçbir evranda sıkıntı yok. Ee, direkt tapunuzu alıp dairenize oturabilirsiniz. Elektrik su aboneliğinizi olup oturabilirsiniz. Dediğim gibi burası iki buçuk kat imarlı. Önümüz hiçbir zaman kapanmıyor. Bu deniz manzarasına sahipsiniz yani bu bina var olduğu sürece. E, denize, Altınkum plajına, Altınkum ana, pla-, ana plajına yirmi metre mesafedeyiz sadece. E, villamız, dairemizin fiyatı iki yüz bin euro. Altınkum Emlak ailesi olarak dairemizin fiyatını sizler için iki yüz bin euro. Pazarlığımız var. E, dairemizi burada da L balkon var. O mutfak alanından da balkona çıkışımız var. Onu da gösterelim. L yani balkonumuz. Altınkum Emlak ailesi olarak bu güzel dairemizi sizler için sunumunu yaptık. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.